Bursa'da evinde çok sayıda uyuşturucuyla yakalanan yetmiş yaşındaki şahıs çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Uyuşturucu madde imal ve ticaretine yönelik planlı istihbarat faaliyetleri kapsamında Osman Gazi ilçesi Hamitler Mahallesi'nde mülki sınırları içerisinde bulunan yetmiş yaşındaki H isimli şahsa ait eve operasyon düzenlendi. Jandarma ekiplerinin yaptığı operasyonda evde yapılan aramalarda ise şunlar ele geçirildi. beş yüz gram kubar esrar maddesi, dört bin üç yüz seksen yedi adet uyuşturucu ve uyarıcı hap, elli adet kapton uyuşturucu hap, seksen bir bin yedi yüz kırk adet tütün doldurulmuş makaron, on kilogram kıyılmış tütün, on iki adet bin miligram bandrolsüz içki, iki gram Afgan macunu, bir adet hassas terazi, bin adet şeffaf kilitli poşet, on bin beş yüz adet boş makaron ele geçirildi. Gözaltına alınan H Ö isimli şüpheli sevk edildi. Adli makamlarca tutuklanarak Bursa E Tipi cezaevine konuldu.